Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Başkanıyım. Bir süredir sizler için yüz soruda kooperatifçilik konulu video serisi çekmeye başlamış bulunmaktayız. Bugün bu kapsamda elli üçüncü soruyla karşınızdayız. elli üçüncü sorumuzun konusu kooperatif yöneticilerinin cezai sorumlulukları nelerdir şeklindedir. Konuyu slaytlarımıza dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. yüz soruda kooperatifçilik, soru elli üç. Yönetim kurulu üyelerinin cezai sorumlulukları nelerdir? Yönetim kurulu üyeleri suç teşkil eden fiil ve hareketlerinden ve özellikle kooperatifin para ve malları, bilanço, tutanak, rapor ve başka evrak defteri ve belgeler üzerinde işledikleri suçlardan dolayı kamu görevlisi gibi cezalandırılırlar. Bu madde hükmüyle kooperatif yöneticilerinin Türk Ceza Kanunu'nda kamu görevlileri için öngörülen zimmet, irtikap, rüşvet, görevi kötüye kullanma gibi suçlardan dolayı cezalandırılmaları sağlanmıştır. Yönetim kurulu üyelerinin cezai sorumlulukları nelerdir? Aşağıda sayılan kurallara aykırı hareket eden kooperatif ve üst kuruluşların yönetim kurulu üyeleri ve memurları üç aydan iki yıla kadar hapis ve elli günden beş yüz güne kadar adli para cezası ile cezalandırılırlar. bir. Yapı kooperatiflerinde konut, iş yeri ve ortak sayısı genel kurulca belirlenir. Yönetim kurulu genel kurulca kararlaştıran sayının üzerinde ortak kaydedemez. iki. Haklarında çıkarma kararı kesinleşmeyen ortakların yerine yeni ortak alınamaz. Bu kişilerin ortaklık hak ve yükümlülükleri çıkarılma kararı kesinleşinceye kadar devam eder. üç. Yönetim kurulu üyelerine genel kurulca belirlenen aylık ücret, huzur hakkı, risk durum ve yolluk dışında hiçbir ad altında başkaca ödeme yapılamaz. dört. Kooperatiflerce alınması kararlaştırılan gayrimenkullerin alımının tapu devri veya tapuya şerh verilecek bir satış vaadi sözleşmesi ile yapılması şarttır. beş. Yönetim kurulu üyeleri ve kooperatif personeli ortaklık işlemleri dışında kendisi ve başkası namına bizzat veya dolaylı olarak kooperatifle kooperatif konusuna giren bir ticari muamele yapamaz. altı. Kooperatif ve üst kuruluşlarca tanıtma ve ortak kaydetmek amacıyla yapılacak ilan, reklam ve açıklamalar eksik ve gerçeğe aykırı olamayacağı gibi yanıltıcı bilgi ve unsurlar taşıyamaz. yedi. Yönetim kurulu üyeleri ve temsile yetkili şahıslar genel kurulun devredemeyeceği yetkilerini kullanamazlar.
sekiz. Kooperatiflerde ve üst kuruluşlarında görevli bulunanlar da bu kuruluşlara ait mal, para ve para hükmündeki kağıtları ve gizli de olsa bunlarla ilgili defter ve belgeleri istenildiğinde müfettişlere, kooperatif kontrolörlerine, denetimle görevlendirilen personele ve kredi kuruluşlarının denetim görevlilerine göstermek, saymasına ve incelemesine yardımda bulunmak, istenilen bilgileri gerçeğe uygun ve eksiksiz olarak vermek ve doğru beyanda bulunmakla yükümlüdürler. Aşağıda sayılan kurallara aykırı hareket eden kooperatif ve üst kuruluşların yönetim kurulu üyeleri ise altı aya kadar hapis ve otuz günden üç yüz güne kadar adli para cezasıyla cezalandırılırlar. bir. Kooperatifler ve üst kuruluşların unvanlarında kamu kurum ve kuruluşlarının isimlerine yer verilemez. iki. Yönetim kurulu ortaklar ile ortak olmak için müracaat edenlerin ana sözleşmede gösterilen ortaklık şartlarını taşıyıp taşımadıklarını araştırmak zorundadır. üç. Kooperatif ortaklığından çıkarılmayı gerektiren sebepler ana sözleşmede açıkça gösterilir. Ortaklar ana sözleşmede açıkça gösterilmeyen sebeplerle ortaklıktan çıkarılamazlar. dört. Yöneticiler denetçilere defterleri ve belgeleri verirler. Denetçilerin istedikleri üzerine müfredat defteri ve bu defterin hangi esaslara göre düzenlendiği ve istenilen her konu hakkında bilgi verilir. beş. Kooperatifler ve üst kuruluşları denetim sonuçlarına göre ilgili bakanlıkça verilecek talimatlara uymak zorundadırlar. Değerli Denetim T V izleyicileri, yüz soruda kooperatifçilik konulu video serimizde elli üçüncü soruyla karşınızdaydık. elli üçüncü soruda Kooperatif Yönetim Kurulu üyelerinin cezai sorumluluklarının neler olduğuna ilişkin özet açıklamalar yapmaya çalıştık. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve paylaşmanızı bekler. Sağlıklı günler dileriz.